Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Don't Starve'ın tam galiba 4. bölümü oluyor. 4. bölümündeyiz. 24. günden başladık. Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka izleyin. Sağ üstte etiket eklerim zaten. Bir de artık Don't Starve şeyimiz aktiftir. Oynatma listemiz. Oradan da bağlanıp izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü amacımız termal stone yapmak olacak ve ben öldüm. Serhat yetiş bana. Öldüm, soğuktan ölüyorum.
Ben gel.
Ya Serhat yetişemedin bana. Evet arkadaşlar canlandım tekrar. Direkt Serhat'ın yanına. Bir de gece olacak. Serhat şeyde beni karşılar mısın? Wormhole'un çıkışına yakın.
Benim meşalem yok.
Gece ya. Meşalen yok mu?
Meşalem.
Vay be, meşalesi yok. Yandık. Serhat bismillah diyorum ve yanına doğru geliyorum. Allah'ım inşallah gece olmadan eve yetişebilirim. Oldu bile. Ateş yanıyor en azından değil mi?
Evet.
Çok güzel. Ben nerede öldüm? Bakıyorum. Ben bayağı uzaklarda öldüm diye hatırlıyorum. Ha yok, yakında ölmüşüm şurası.
İnekler öldürmüş seni.
Evet doğru hatırlıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar sabah olunca ben çantamı alıp size bağlanacağım. Arkadaşlar bir de dün ben tırnağımı parmağımdan çıkarttım. Şu an benim tırnağım yok gibi. Ondan dolayı bayağı şey yani kötü acıyor canım. Şöyle bitkilere bakalım. Bitkilerimiz olmuş mu? 6 dakikaya olacak diyor ya. Ejderha meyvesi olacak. Tohum ekmemiz lazım buralara. Aa, bu kakasını yiyor. Neyse ben öldüğüm yere hemen şuradan alayım meşaleleri. Serhat. Şimdi ne yapmak lazım? Öncelikle. Arkadaşlar çadır gitti. Aa, bir şey yapabiliyormuşum.
Özel bir taş. Yine asa yapımında kullanılanlardan. Böyle arkadaşlar termal stone yapacağız biz. Termal. Böyle yazılmıyor mu termal ya? Stone. Nasıl yazılıyormuş? THR. Termal. Serhat bana 7 tane taş lazım. Senin kaç taşın var?
6. Ama taştayım.
Verir misin? Allah rızası için ver. Teşekkürler Serhat.
Akıl sağlığım çok kötü.
Bir tane taş bulmam lazım. Nereden bulacağım? Taş lazım. Taşa ihtiyacım var. İhtiyacım var. Taşa ihtiyacım var. Taşa ihtiyacım var. Taşa ihtiyacım var. Taşa ihtiyacım. Taş lazım, taş. Ha, acaba var mı sandıkta? Şey. Yok. Yok sandıkta da ya. Of, nereden bulacağız taşı biz şimdi? Çok da uzaklaşmak istemiyorum. Yakalım bu arada ateşi. Ha, acaba tarlayı bunu sürecek miyiz? Arkadaşlar tarla işlerini önceden ben yapmadığım için. Ha, Serhat tarlayı bununla sürüyormuşuz. Serhat ölüyorum. Serhat öldüm sayılır. Serhat öldüm sayılır. Serhat bana acil yemek getirir misin?
Benim de yemeğim yok. Gidemem. Çok çok soğuk.
En azından taş bulsan. Termal stone yapacağım.
Taş bulmaya da gidiyorum.
Termal stone yaparsan bir daha üşümeyeceğiz. Termal stone. Termal yani.
Arkadaşlar çok zor ya. Don't starve. Aha.
Sen o zaman tavşan pişireyim mi?
Serhat öldüm öldüm. Bunlar sana vuruyor. Serhat öldün sen.
Evet, eşyalarımı alma sakın.
Serhat bu boğalar bizim evimize şey buldu. Serhat ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben gerekli olan bütün eşyalarımı çantama koyuyorum. Çantamı şurada bırakıp boğaların peşinden koşuyorum. Ki gitsin şu boğalar bizden ya. Başlarım şimdi boğanıza. Aa, boğalar uyurken bunların şeylerini kesiyorsun Serhat. Aa. Heh, burada. Serhat bunların yününü kesiyorsun, tamam mı? Bak şu an arkadaşlar yün kesiyorum. Açlıktan ölüyorum şu an.
Ben sabahı bekliyorum.
Açlıktan kafadan kontak. Arkadaşlar öldüm ve Serhat'la eşyalarımız karıştı. Çünkü Serhat'ın öldüğü yerde öldüm.
Ben eşyalarımı biliyorum.
Evet arkadaşlar canlandık geldik. Evet benim eşyalarım burada.
Ateşi yak, ateşi yak, ateşi yak. Ateşi yak.
Yakamıyorum. Boğa var orada, yakamıyorum.
Benim eşyalarımı ver.
Serhat sanki benim eşyalarım bende değil.
Şuradasın Benim eşyalarımı. Benim eşyalarımı aldın az önce.
Tamam. Tamam. Alamıyorum ben eşyalarımı sanki. Neyse, nerede benim eşyalarım?
Kemiği versene, benim kemiğimi aldın. Burada kemik vardı, o kemiği ben önceden
Hangi kemik?
kemik parçası var ya.
Böyle diş gibi.
Evet.
Ondan bende 13 tane vardı. 13 tane şu anda.
Bende bir tane vardı.
Yok, bende 13 tane vardı.
Bir tane ver, bir tane vardı bende.
Ama bende şu an 13 tane var ve bende eskiden de 13 tane vardı. Sadece ruh parçanı verebilirim.
Ama
Bak ruh parçan.
ruh parçası ver. Az önce benim cesedimin yanından aldım.
Bak ruh parçası burada.
Sen az önce benim cesedimin yanından aldın.
Kazman var. Hayır, ben benim eşyalarımı biliyorum. Kazman var.
Hayır, az önce benim iskeletimin yanındaki eşyayı aldım. İki tane olması lazım.
Serhat işte 2 tane senin eşyanı aldım. Orada ruh şeyini ve bir de kazmanı aldım yanlışlıkla.
Hayır. Ama senin aldığın tek diş vardı ya, o benim cesedimin yanında duruyordu.
Hayır ya. İşte o senin cesedinin yanında da oluyor, duruyordu çünkü ben de oralara yakın öldüm.
Evet, benim
Ben de 13 tane vardı Serhat.
cesedim arasında fark var. Boğalar niye Ya,
Arkadaşlar boğaları kestim.
boğalar niye çıplak?
Boğaların yünlerini aldım.
Ve benim 4 gücündeki bir baltam olması lazım. Yapsanıza. Ne? Yapamıyoruz. Örümcek gerekiyor.
Yapamıyoruz. Yapabilsek yapacağız da.
Burada açırsan ölürsünüz. O başka bir tane.
2 tane benim örümcek ağıma ihtiyacım var.
Başka?
2 tane örümcek ağına. Serhat sende var mı 2 tane örümcek ağı?
Yok, ben de hiç örümcek görmedim. Bu arada hani başka bir yere taşıyalım ya. Burası çok uzak bölge.
Serhat sende kaç tane yemek var?
Yani
Serhat sende kaç tane et var? Yemek var.
bir termal şey onu yapacağız ama
Termal taş.
Termal taş ben yapacağım. Bir tane taşa ihtiyacım var. Bir tane taşa ihtiyacım var. Serhat sende herhangi bir yiyecek var mı?
yok.
Yani de olsa şaşırırdım zaten.
Erman'ın akıl sağlığı.
Benim akıl sağlığım. Serhat'ın ikinden iyidir.
Serhat'ınki iyi değil.
Aha. Git. Serhat eller git.
89.
Bir de arkadan müzik çalıyor. İno diye. Benim şeyim nerede? Ben buraya şey attım az önce.
Biraz nerede bu arada? Çıkar mısın oradan?
Çift sefer.
Serhat ateşi harlayacak şeyini al.
Farklı
Nerede ha?
ateş harcayacak şeyim yok.
Heh, burada.
Arkadan el geliyor.
Serhat.
Bizim kış bitsin hemen çubuk falan toplayalım. Böyle hemen tek mevsim 30 gün çünkü 10 gün sürüyor.
Serhat bayağı bir harladım. Kış daha mı az sürüyor?
Tüm mevsimler 10 gün sürüyor galiba.
Hayır, 14 gün.
14. O fazlaymış.
Şu an biz bir mevsim tamamlamıştık. Bir mevsim daha tamamlandığında 2 gün sonra galiba bu mevsim bitecek.
Lan 2 gün kaldı. Rahatlayacağız artık.
2 gün sonra veya 12 gün sonra, hatırlayamıyorum.
Termal taş ne işe yarıyor?
Termal taşı ateşin yanına koyunca ısınıyor ve eğer elinde envanterinde bulunursa o donmuyorsun, üşümüyorsun.
Ne? İkimize birden yapamayız o zaman.
İkimize birden yapmayacağız işte. Gezintiye çıkacak kişiye vereceğiz o taşı.
Tamam.
Aha! Serhat! Ben termal taş yapabiliyorum.
Ya
Yaptım.
tarlamıza ne olmuş öyle kar doldu.
Evet, yaptım Serhat. Bir termal taşımız var. Şuraya koyuyorum Serhat, bu ısınacak, tamam mı? Bak burada. Ateşin yanında. Sonra ben termal stone'u alacağım ve şey yapacağım. Neydi o? Penguen avlamaya gideceğim. Penguenler çok yumurta veriyor. Yumurta ihtiyacımız var. Bir tane yumurta alacağım ve sana çok güzel bir yemek yapacağım. Senin açlığın kaç?
Aa Nightmare. Benim açlığım 28.
Bir şey diyeyim mi? Benimki 27, ben kendime yapacağım.
Ya arada bir açlık var, ben öleceğim.
Ya ama madem öleceksin Serhat, senden çok iyi bir şey söyleyeyim mi? Şu boğalardan birine vur ve uzaklaştır onları bizden. Kaç. Ve uzaklaştır.
Şu an ben termal taşı alıp yolculuğa çıkacağım.
Aşağı doğru kaç. Aşağı doğru kaç Serhat. Vur şuna.
Bu olay sorun olmuyor ki.
Boğaya vur. Ve sonra kaç.
Yok artık maksimum canım çok azaldı. Daha da azaltamam.
İşte zaten öleceksin ya. En azından boğaları bizden uzaklaştır.
Yok ya, ben şu an yaşama ihtimalim var. Bir de her öldüğümde Abigail'in çiçeği de küçülüyor.
Ya Serhat lütfen, bu boğalar gitmez.
Abigail'in çiçeği küçülünce maksimum canım azalacak.
Bir dahaki mevsim gelince gidecekler zaten. Şu an yetişmiyor buradalar.
Olan onlar için ayrı bir ateşimi yapsak.
Yemek var mı?
Bende var ama işte çürük hepsi. Ondan dolayı yumurtayla harmante etmem lazım. Çürük olmasa sana veririm. Yumurtayla harmante etmem lazım.
Ayıp, bana çürük yemek mi yediriyorsun?
Yumurtayla harmante edince o çürüklüğü gidecek. Bir dakikaya yeni meyvemiz hazır. Belki yeni meyveyle şey yaparım diyeceğim de.
Yeni meyveyi ben yedim değil mi?
Bu sıcak hala. Ben gidiyorum. Şeye doğru, penguenlere doğru. Bir ara da örümcek avlayıp çadır yapalım ya. Bir ara. Lazım, ihtiyaç. Aa, Serhat kayıt düştü. Evet.
Ben bir tane tavşan yedim.
Aa, penguen bana bir şey vermedi. Normalde yumurta çıkmıyor muydu penguenden arkadaşlar?
Her zaman değil.
Penguenlerin yumurtasını nasıl alacağız biz o zaman? Bol bol penguen avlayacağız yani.
Arada.
Aha. Termal Stone'umun derecesi düşmeye başladı. Canım azalıyor. Öldüm Serhat. 2 canım var. Öldüm. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Termal Stone amacımızı gerçekleştirdik. Çadırımız gitmiş olsa da kışı atlatmak üzereyiz. Evet biliyorum, bayağı kısa bir bölüm oldu. Sadece 7 gün oynayabildik. Ama önemli değil. Diğer bölümde daha çok oynayacağız. Hem benim dün çektiğim bölümde daha çok oyun oynamıştık. Ondan dolayı yani arda arda bölümler çektikçe kısa olabiliyor bazı bölümler. Ondan dolayı öyle arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar olsun. Başka bölümlerimiz daha uzun olur inşallah. Görüşmek üzere.